Kışın motosiklet sürmeyi seven ama elleri donanlar için çok özel bir incelemeyle karşınızdayım. Dünya ünlü Dainese markasının zirveye oynayan modeli Livigno Gore-Tex ürününü inceliyoruz. Dainese Livigno özellikle soğuk ve yağışlı hava şartları düşünülerek tasarlanmış bir motosiklet eldiveni. İçinde GORE-TEX membran bulunuyor, yani su geçirmez ama nefes alabilir. Dostlar, bu eldivenin kalbinde GORE-TEX membran var. İçerisinde ise fiberfill yalıtım malzemesi kullanılmış. Bu malzeme eldiveni çok kaba yapmadan sizi en sert rüzgardan ve soğuktan koruyor. Kış eldivenlerinin en büyük sorunu odun gibi sert olmalarıdır. Dainese burada dört yönlü esneyen kumaş ve kavisli parmak yapısı kullanmış. Bu sayede elinize giydiğinizde sanki kışlık bir eldiven değil de mevsimlik bir eldiven giymiş gibi rahat hissediyorsunuz. Darbe anında sertleşen ama normalde yumuşak olan Comf-Tek eklem korumaları bulunuyor. Avuç içinde ve parmaklarda keçi derisi takviyeler var. En sevdiğim iki detay, birincisi parmak uçlarındaki Dainese Smart Touch özelliği. İkincisi ise işaret parmağındaki silecek bölümü. Yağmur yağdığında kask vizörünüzü eldiveninizi çıkarmadan buradaki lastik silecekle temizleyebiliyorsunuz. Eğer kış şartlarında da motosiklet sürüyorsanız ve eldiveni bir kere alayım uzun süre kullanayım diyorsanız Dainese Livigno Gore-Tex güçlü bir aday.